Selamünaleyküm arkadaşlar. İğneoyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız arkadaşlar. Oldukça kolay, oldukça da basit bir model arkadaşlar. Basit derken tabii ki gösterişli bir model yapacağız. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Bu modeli arkadaşlar iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız da deneyebilir. Çok güzel bir model. Herkesin yapabileceği bir model olduğunu düşünüyorum ve ben çok çok severek ve beğenerek yaptığım bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimizin yapımına geçelim. Bugün oyalı suni ipek beyaz tonumuzu kullanacağım. Şöyle leylak suni ipekten de şöyle iki tonunu kullanacağım. Videomun sonunda arkadaşlar bütün renkler ve fiyat bilgisini de vereceğim. Modelimize geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, ben şöyle yeşil zürafalarımı geçtim. Tekrar yeşil ipimle de arkadaşlar zürafama ipimi sabitledim. Hemen şöyle tekrar yanından devam ederek ilk önce ara oyamızı yapacağım. Daha sonra modelimizi yapacağımız kısmı ayarlayacağız. Şöyle bir yan zürafama geçiyorum. Ara oyasını arkadaşlar şöyle basit bir ara oyası düşündüm. Yaptığım zürafama tekrar geri dönüyorum. Ve bir yan zürafamıza batarak arkadaşlar ipimizi rahat bir şekilde indiriyorum. Şöyle kuyumcu kafesi yaparak ara oyamı tamamlayacağım. Bir yan zürafamıza geçtim. Şöyle zürafamıza tekrar geri dönüyorum. Ve bir yan zürafama batarak şöyle ipimi rahat bir şekilde indiriyorum arkadaşlar. Aynı boyda olacak şekilde ayarlıyorum. Modelimiz oldukça kolay arkadaşlar. Herkesin yapabileceği bir model. Oldukça da şık bir model. Tercih edilen bir model. Şöyle ara oyamızı bu şekilde şöyle bir tane daha ekleyeyim. Ben 5 tane şöyle tamamladım. Tabi istediğiniz şekilde siz sıklığını ayarlayabilirsiniz arkadaşlar ara oyamızın. Şöyle modelimizi kurmak için ara boşluğumu bırakacağım.
Şöyle 5 tane zürafa yaptım. Arkadaşlar şurada bir tane zürafa atlayıp diğer bir zürafama batıyorum. Bir tane şöyle hafif geniş bir şekilde bir yuva yaptım. Yuvamın içerisine tekrar batıyorum. İpimi iğnemin üzerine alarak baştaki düğümümün yakınına tekrar geri dönüyorum. Yuvama batıyorum. Şu bir tane küçük bir pırpırla başlıyorum. Pırpırımın içerisine geri dönüyorum. Tekrar bir pırpır ekliyorum. Pırpırımın içerisine batarak yuvama batıyorum. Tekrar yukarı doğru ipimi alıyorum. İkinci pırpırımı yapıyorum. Şöyle birazcık küçültelim. Burada arkadaşlar yeşil yapraklarımızı yapacağız. Dörtlü, yani dört pırpırlı yaprak oluşturacağız. Şöyle sonuncu dalımı da ekleyeyim. Şöyle iğnemizin ucuyla da arkadaşlar sol tarafa bakacak şekilde pırpırlarımızı düzeltelim. Tekrar yuvamıza şöyle inelim. Şöyle ilk yaprağımız hazır arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar yuvama batarak şöyle küçük bir minik bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisine batarak yukarı doğru ipimi alıyorum. Tekrar yine aynı boyda arkadaşlar küçük bir pırpır ekliyorum. Tekrar yukarı doğru çıktım. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Yani zincirleme yaparak arkadaşlar yukarı doğru geldim. Son dördüncüyü boş bir pırpır olarak yapıyorum.
Ve buradan arkadaşlar ipimizi aşağıya doğru indireceğim. Bir altındaki değil, diğer bir altındaki, yani ortadaki pırpırıma batarak şöyle pırpırımın boyunda indiriyorum. Tekrar bir altındaki pırpırımıza batıyorum. En sonuncuyu tekrar yuvama batarak yine pırpır boyunda yapıyorum. Şöyle düğümü iyice sıktım arkadaşlar. Buradaki boşluğumuza da arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki yaprağımızdan ekleyeceğiz. Onu da şöyle ekleyebiliriz. Yuvama batıyorum. Şöyle aşağıya doğru arkadaşlar düğümümü atıyorum. Modelimi ters çevirerek tekrar pırpırımı yaparak arkadaşlar 4 pırpırlı yaprağımı arka tarafından tamamlıyorum. Ve tekrar şöyle ara oyamdan koyup sizler için tekrardan devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben diğer yaprağımızı da tamamladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şu arkada kalan ip arkadaşlar şöyle arka tarafından tekrar zürafamıza alarak 5 tane yine zürafamı yapıp ara boşluğumu bıraktım. Ve ara oyamı da yaparak modelimi tamamladım. Hemen diğer bir işlemimize geçelim. Diğer işlemimde şöyle farklı bir renk kullanacağım arkadaşlar. Burada boş bıraktığım zürafama batıyorum ve ipimi sabitliyorum. Buradaki boş zürafamın içerisine batıyorum arkadaşlar. Şöyle 6 tane <clears throat> orta boylarda pırpır ekliyorum. 6 tane pırpırımı <clears throat> tamamladım. En sonuncu şöyle pırpırıma batıyorum arkadaşlar iğnemi, ipimi iğnemin üzerine alarak şöyle pırpırımın üzerine doğru çıkıyorum. Ve ilk yaptığımız pırpırıma batarak şöyle ipimi iğnemin üzerine atarak arkadaşlar geri döneceğim. Geri dönerken de arkadaşlar şöyle baş parmağımı buradaki çiçeğimin formunu, yani boyutunu şöyle kırmadan ayarlıyorum.
Burada arkadaşlar ilk pırpırıma tekrar batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Şöyle diğer bir pırpırıma batıyorum. Zürafamı yapıyorum. Bütün pırpırlarımıza batarak aynı şekilde pırpırlarımızı yapıyoruz. Sonuncu zürafam pırpırımıza da batalım arkadaşlar. Sonuncu pırpırımıza da zürafamızı ekledim. Tekrar sonuncu pırpırıma batarak bir artırma yapıyorum. Baştaki yaptığım gibi arkadaşlar. Başta da yaptım, sonda da bir artırma yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Yani ilk zürafamıza batarak ipimi iğnemin üzerine aldım. Ve tekrar şöyle zürafalarımın üzerinden ipimi tutarak baştaki zürafama getirdim. Tekrar bir artırma yapıyorum. İlk baştaki zürafama. Diğer zürafalarımıza batarak bu sırayı tamamlıyorum. Yine başta ve sonda artırma yapmış olacağız. Tekrar sondaki bakın arkadaşlar şöyle zürafamı batarak <clears throat> aynı yere bir tane daha zürafa ekliyorum. Artırmamı yapmış oldum. Tekrar ilk zürafama batarak şöyle ipimi tekrar geri alıyorum. Şöyle zürafalarımın üzerinden yine artırmamızı yapıyoruz. İlk zürafamıza son kez <clears throat> diğer bir zürafama geçiyorum. Şöyle üçüncü zürafamı yapıyorum. Bu yaptığım üçüncü zürafamı arkadaşlar şöyle tekrardan batıyorum. Tekrar geri dönüyorum bu zürafamın içerisine ve 3 tane pırpır ekliyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı ekledim. Bir yan zürafama geçiyorum.
Bir diğerine geçiyorum. Tekrar bir diğerine geçiyorum. Şöyle bir diğerine geçiyorum. Toplamda 1, 2, 3, 4 zürafa gelmiş oldum. Burada zürafam oluşmadı. Burada 3 tane zürafam oluştu arkadaşlar. Burada tekrardan bakın şöyle bu son yaptığımız zürafamıza batarak tekrar geri dönüyorum. 3 tane pırpır ekliyorum. Yine aynı şekilde. Şöyle 3 tane tekrar pırpırımı ekledim. Buradan arkadaşlar şöyle tekrar bir yan zürafama batıyorum ve tekrar aynı yere bir artırma yaparak bitiriyorum. Burada ipimi kesiyorum. Şöyle iki tane pırpırımızı ekledik arkadaşlar. Şöyle daha net görebilirsiniz. Şimdi buradan arkadaşlar tekrar beyaz ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimle de şöyle bu baştaki arkadaşlar ilk baştaki yani artırma yaptığımız zürafama batıyorum. Buraya beyaz ipimi sabitliyorum. Buraya 3 tane zürafa pırpır ekliyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde 3 tane yan yana şöyle birazcık küçültelim. Şöyle 3 tane pırpırımı ekledim arkadaşlar. Tekrar bakın şu aradaki zürafamıza batarak bu aradaki iplerimizi keseceğiz arkadaşlar. Bu aradaki zürafamıza da yine aynı şekilde 3 tane pırpır ekliyorum.
Buradan da arkadaşlar şurada en son bakın en dip kısımda son kısımda yaptığımız artırmalı zürafama batıyorum. Buraya da yine aynı şekilde 3 tane pırpırımı ekliyorum. Son olarak. Şöyle bir elimizle düzeltelim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar beyaz ipimizle de işimiz bitti. Burada beyaz iplerimin de ipini kesiyorum. Burada arkadaki iplerimizi de kesebilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler, istemeyenler için de yani şöyle benim gibi bırakabilir arkadaşlar. Bu arkadaki beyaz ipleri hiç rahatsız etmiyor. Daha doğrusu daha bir şıklık kattığını düşünüyorum. Tabii ki sizler isterseniz bu arkada kalan beyaz ipi de kesebilirsiniz arkadaşlar. Ben şu an kesmeden böyle çok çok beğendim. Kesmek de istemiyorum. Arka tarafta daha şık durduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar bu modelimizi. Şöyle bu modeli arkadaşlar 70-75 TL yapabilirsiniz. Bütün malzemeler sizden olacak şekilde sıklığına göre de fiyatınızı artırabilirsiniz, düşürebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da size kalmış. 70-75 TL'ye yapabileceğiniz, seyrekliğini, sıklığını sizlerin ayarlayabileceğiniz bir model arkadaşlar. Oldukça kolay bir model. İğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarımız da tercih edebilirler. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar bu modelimizi. Şöyle kullandığım ip arkadaşlar Leylak Suni İpek 1827 numaralı ipini kullandım. Böyle mavimsi bir tonu var arkadaşlar. Çok farklı bir ton. Ne mavi ne de turkuaza benzeyen bir ton arkadaşlar. Kamerada tabii koyu çıkabiliyor. Şöyle yeşilimde de yine Leylak Suni İpek'in 1836 numaralı yeşil tonunu kullandım. Oyalı Suni İpek'in de beyaz tonunu kullanmış oldum arkadaşlar. Şöyle bugünkü modelimiz böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka modellerle görüşmek üzere. Şöyle Instagram adresi olmayan arkadaşlarımız ekran görüntüsü alabilirler. Şöyle netleştirirsek rengini kararmadan herkes buradan ekran görüntüsünü alabilirler. Tekrar izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.